Bakın Samsung bir televizyonumuz var. yetmiş beş ekran, altı yüz yetmiş sekiz dolar fiyatı. Bizim marketteki fiyatı da iki yüz iki yüz elli dolar civarı. Bakın bu da Samsung elli ekran bir televizyon. Bu da üç yüz altmış sekiz dolar. Bizim orada da yüz elli dolar. Bakın H P bir bilgisayarımız var. Özellikle de şurada üç yüz otuz dolar fiyatı. Hemen bir yanında bir tane daha var H P. Bunun da özelliklerini görüyorsunuz. Fiyatı üç yüz seksen dolar. Acer marka bir bilgisayarımız var. Bunun da fiyatı dört yüz yetmiş dokuz dolar. Özelliklerine de şöyle bir bakabilirsiniz. Bilgisayar fiyatları da gayet uygun aslında. En pahalısı bu şu anda H P'nin bir ürünü. on beş ekran. Özelliklerini görebilirsiniz. Bakın şundan bizde vardı. Bunu sattık. Fiyatı dört yüz yirmi dokuz dolar. Aynısı vardı bizde. Biz de herhalde iki yüze satmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Bilgisayarları M S I G F altmış üç altı yüz dolar. Şöyle bir bilgisayarımız var. dokuz yüz dolar. Monitör gördüğünüz gibi dört yüz dolar. Şunlar da all-in-one'lar. Şundan bizde çok vardı. Fiyatı beş yüz dolar. Biz de iki yüz civarı satıyoruz. PlayStation'ın wireless'lı kulaklığı yüz dolar. Bakın bu kollardan devamlı çıkıyor bize de. Buradaki ikili fiyatı seksen dolar. Biz tanesini on on beş dolar arası satıyoruz. Tabii çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. O yüzden o fiyatlarda satıyoruz. Bakın süpürge makinelerinin de fiyatları iki yüz ile üç yüz arası burada. Bunlar kablosuz olanlar. Shark var. Tineco diye bir marka var. Bir de Brushless bir marka var Hart'ın. Fiyatları da yüz elli iki yüz elli arası değişiyor. Robotlar da tabi bunlar biri Eufy, diğeri iHome, bir de Shark var. Fiyatlarını görüyorsunuz. Bakın valizler gördüğünüz gibi yüz yirmi dolar, yüz on dolar. Şunlar yüzer dolar. Küçük boylar elliden başlıyor, yüze kadar çıkıyor. Valiz fiyatları artık eskisi gibi değil. Herkes herhalde kaçmak istiyor bir an önce. O yüzden valizler azaldı.
Bakın şöyle üç parça bir plastik koruma kapları var. yirmi dolar. Biz de on liraya satıyoruz. Bakın şu kutular otuz dolar. Bunlar bayağı bir büyük boy. Genelde bize çıkanlar bu boylar. Bunlar da yirmi dolar. Biz bunları markette on dolara satıyoruz. Şu görmüş olduğunuz beşli çekmece dolapları da yirmi beş dolar. Biz de beş on dolar arası veriyoruz bunları. Çünkü bunlar çok yer kaplıyor arkadaşlar. Bunları fazla tutamıyoruz. Bakın altmış beş ekran Roku televizyon. Gördüğünüz gibi fiyatlar uygun. Bakın bebek yatağı yüz dolar. Şu var yüz yirmi dokuz dolar. Şöyle bir yatak var. üç yüz dolar. Şöyle küçük bir set var. Bu da yirmi beş dolar. Bakın böyle araç için olanlar var. Bunlar da yüz liradan başlıyor. iki yüz, iki yüz elliye kadar fiyatları çıkıyor. Hatta iki yüz seksen var, üç yüz var, üç yüz elli var. Biz bunları yirmi otuz dolar, kırk dolara veriyoruz. Bebek arabaları da yüz otuz dolardan başlıyor. beş yüz altı yüze kadar çıkıyor. Bu Walmart olduğu için buradaki fiyatlar biraz daha uygun ürünlerle dolu. O yüzden fiyatları daha uygun. Şunlar da yüzde yüz elli dolar. Vallahi hava öyle sıcak ki hiç sormayın yani. Yanıyor burası. Depomuz hemen. Evet, depomuz burası arkadaşlar. Şöyle ürünler var. Şunda ne varmış? Bir şeyler yok. Şöyle bir içmek için ürün var. Kutular var. Hemen başlayalım. Bir tane boş bir içki. Burada sadece evraklar var. Burada sular. Başka bir şey var mı? Başka gözüken bir şey yok. Sular ve yemekler. Şunların hepsi direkt çöpe gidecek.
Kıyafetler, hanımefendinin kıyafetleri. Durumları fena değil. Buradan bir on on beş dolar yaparız. Şunun fiyatı on dolar. Şu para etmez. Şu neymiş? Dikiş seti. Şurada değerli bir şey yok. Alt tarafta kıyafetler var. Terlik, ayakkabı. Bunlar değerli değil. Burada da terlikler var. on dolarlık bir poşet. Şunların da durumu çok iyi değil. Ama yine de buradan bir on dolar yaparız. Bu bayağı bir ağırmış. Neden bu kadar ağırsın? Burada mektuplar var. Şunlar yemekler. Bir telefonumuz var beş dolar. Bu da yine mektuplar. Şurada ne var? Korn. Şaka gibi yani. Allah'tan böcek yapmamış. Bir telefon kılıfı var. Kalemler.
Bir telefon daha var. Bu da on dolar. Şu neymiş? Burada bir şey olabilir. Şu değerli değil. Şunda bir şey yazmıyor. Yüzük değerli değil. Şunda bir şey yazıyor mu? Bunda da bir şey yazmıyor. Bunlar da değerli değiller. Kartlar var. Şunlar çöpe gidecek direkt. Boş bir takı kutusu. Şu kırılmış. Şunlar gördüğünüz gibi direkt çöp. Şurada sentler var. bir iki dolar vardır. Burada böyle başka değerli bir şey yok. Burada yine kıyafetler var. Bunların durumu biraz daha kötü. Yine de beş dolar yaparız. Bunlar arkadaşlar direkt çöp. Bunlar direkt çöpe gidecek. Biraz bozuk para var. Onları alırız. Şuraya atalım. Geri kalanlar da çöp. Bu kıyafetlerden on dolar yaparız.
Burada bir tane ısıtıcımız var. Su ısıtıcısı. Para yapacağımız herhalde bir tek şey bu poşetteki bu. Ya bu tencere var. Burada da yine klasik ayakkabılar var. Bunlar da çoğu çöp. Değerli değiller. Burada da yine böyle klasik ayakkabılar var. Hanımefendi herhalde ofiste çalışıyormuş. Bunlar hep çöp. Şunda ne varmış? Bunlar boş. Bu da direkt çöpe gidecek. Bir tane çanta var. Değerli bir şey yok. O da direkt çöp. Burada bir tane yastık var. Çöp. Şunları da sallarız. Bu kıyafetleri de atacağız. Yastıklar çöp. Boş bir kutu. Burada kıyafetler de öyle değerli kıyafetler değiller. Zaten durumları bayağı bir kötü. Deponun hepsi bu kadar. Şansımızı denedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Denemeden bilemezsiniz. Bayağı bir çöpümüz var. Bunların çoğunu çöpe atacağız. üç dört tane poşet kendimize ayıracağız. Bu seferlik de bu kadar. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Bayağı bir ayakkabımız var arkadaşlar. Altta daha bozuk para varmış.
Şurada da yaklaşık on dolar, hatta yirmi dolar vardır. Şimdi ayakkabılar. Bakın sıfır gibi bir ayakkabı şu an Nike. Şunun fiyatı on beş dolar. Şu on beş dolar. Şu var burada on dolar. on dolar. on dolar. on dolar. Şuradakiler de şöyle açayım. Hepsini görün. Bunlar yine aynı şekilde harika. Şurada yaklaşık arkadaşlar bir iki yüz dolar çok rahat var. Hepsi Jordan, Adidas ve Nike. Evet, yine güzel bir kutuyla karşınızdayız. Bakın güzel bir Jordan'ımız var. sekiz yüz seksen dört yüz yirmi dokuz sıfır kırk. Şu da gayet güzel. Bakalım gerçek mi? Bakın ortasında delik var arkadaşlar. Ürünlerin hepsi gerçek. D J beş dokuz yüz seksen iki altı yüz. Bir New Balance. Bir tane daha Jordan'ımız var. Bir Jordan daha var. Şuradan da çok rahat bir iki yüz dolar yaparız. Evet arkadaşlar, parfümlerimiz burada. Jimmy Co parfümümüz var. Al Haraman diyor. Bu da dolu. Şu neymiş? Ferragosta diye bir parfüm sanırım. Bizim bildiklerimiz bunlar. Gucci, Dolce Gabbana. Şu da çok az kalmış. Mac, Libre. Bu da bayağı bir az kalmış. Şu neymiş? bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Altta bir şey var ama yani değerli mi bilmiyorum. Sonradan bakarız. Şu muhtemelen gümüş. dokuz yüz yirmi beş, evet arkadaşlar. Şu ikisi gümüş.
Şu bir marka ama tam markayı okuyamadım. Buna bakarız. Şu bir şey değil. Şu da muhtemelen gümüş. Küçük bir parça ama Allah bereket versin. Evet arkadaşlar, takılar var. Şu muhtemelen on karat. Bu da gümüş. Şu da gümüş. Zinciri muhtemelen altın ya da Goldfield. Tabii şu an bu gözlerle okumak zor arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Şu neymiş? Şu bir şey değil. Harika. Şimdi